Pardon.
Evet.
Küçük Prens siz misiniz?
Yalnız küçük müçük ayıp oluyor. Küçükken sarışındım aslında. Dünyada bir sene kaldıktan sonra böyle esmer, kapkara bir adam oldum. Yıllar geçmesine rağmen lakabım halen daha Küçük Prens olarak kaldı. Bu lakabı üstümden atamadım. Eskiden gezegen gezegen dolaşmayı çok severdim. Şimdilerde pek yapmıyorum. İstiyorsanız gezelim mi? Lahana gezegeni. Kaç kaç. Bal gezegeni. Bal var mı? Yokmuş. Çiçek gezegeni. Tulum gezegeni. Canım da mandalina çekti aslında. Mandalina gezegenine gidelim mi? Mandalina gezegeni. Gel zaman git zaman dünyada gezilmedik yer bırakmadım. Uzun zaman oldu tabii, tam iyi hatırlamıyorum ama dünya gezegenine ilk geldiğimde çöle düşmüşüm. Çöldeki adama dedim ki bana bir koyun çizer misin? Adam da bana şöyle bir şey gösterdi. Yok dedi, bu yılanın içindeki film işte bir şeyler bir şeyler. Dedim ki bu delidir, ne yapsa yeridir. O kadar canımı sıktı ki en son kendimi yılana sokturup bu diyardan göçmeyi bile göze aldım. İnsanoğlu çok acımasız. Bunu öğrendim. Ben bu hikayede insanlara kendilerini anlattım aslında. Ama kimse üstüne alınmadı. Herkes bir başkasını anlatmışım gibi hareket etti. Büyükleri anlayamıyorum. O yüzden anlayabilmek için büyüdüm. Herkesin işi gücü para olmuş, mevki olmuş. Bu benim küçükken çok garibime gidiyordu fakat benim için pek bir değeri yok. Sevgiyle her şeyi çözerdim diyordum ama çözemedik. Ama çabaladım yani. Denedim. Gezegenlerin de hepsi birbirine benziyor. Bir tane insan kalmamış. O yüzden yıldızlara gitme niyetim halen daha devam ediyor. Şu kışlık odunu yapayım. İlk işim başka gezegenlere gitmek.